Ve sonunda ulaşacağınız yer neresi biliyor musunuz? O hani en başta kurduğumuz hayal var ya, kilo vermek, sağlıklı olmak, sizin için o hayal neyse o davranışların hepsi birleştiğinde sizin o hayale ulaşmanızı sağlayacak. Dolayısıyla bu davranış listesini gün gün, saat saat nasıl istiyorsanız hayatınıza adapte ettiğiniz zaman o hedefe doğru yürüdüğünüzü bile anlamadan hedefte bulacaksınız kendinizi.
Merhaba. Yine ben geldim. <laughs> Bugün sizle diyet konularından biraz daha farklı ama aslında diyetle de aşırı derecede bağlantılı bir konu hakkında konuşmaya geldim. Hani her zaman konuşuyoruz ya birlikteyken, yorumlarda, arkadaşlarımızla, her yerde ana konu bu ya. Hani diyete nasıl motive olacağım, nasıl o ilk adımı atacağım ve nasıl o sonunu getireceğim hissi var ya hepimizde. İşte onunla ilgili konuşmak istiyorum bugün sizinle. Yani temelde bugün yapacağımız şey nasıl hemen hızlıca diyet yapmaya, yani aslında sağlıklı yaşamaya başlarım. Onun böyle adım adım üstünden geçmek. Hatta şöyle söyleyeyim size, tablomu bile hazırladım. Tek tek bütün adımların üzerinden hep birlikte geçeceğiz. İsterseniz, hazırsanız, motiveyseniz hadi gelin başlayalım. Şimdi aslında burada konuşacağımız konu bizim kilo verme, sağlıklı yaşama adapte olma, hızlıca diyete nasıl başlarım sorularına çözüm bulmak olsa da aslında bu yöntem, yani burada kullanacağımız bu yöntem o kadar her şeye uyarlanabilir bir şey ki hayatınızda değiştirmek istediğiniz, katmak istediğiniz davranış varsa onların hepsini uyarlayabilirsiniz bu sisteme. Yani aslında size bir tane araç vereceğim şimdi ve bu aracı hayatınızda değiştirmek istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Bu araç okuduğum bir kitaptan geliyor. İsmi Tiny Habits. Yani aslında Türkçe sanırım böyle ufacık alışkanlıklar olarak dönüştürülebilir. Türkçesi var mı diye kitabın bakacağım. Eğer bulursam size aşağı açıklama kutusuna kitabın Türkçesini ve linkini de bırakacağım. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Kitabı yazan kişi bir davranış bilimci. Yani insanların davranışlarını değiştirmek üzerine uzmanlaşmış bir adam. Dolayısıyla söylediği şeylerin tamamı da bilimsel gerçeklere dayanıyor. Ve bilimsel gerçeklere dayandığı için de ölçülebiliyor ve sonuçlarını çok net şekilde görebiliyoruz ki insanlar bu metotları izleyerek davranışlarını değiştirebiliyorlar. Peki bizim değiştirmek istediğimiz davranış ne? Abur cubur yemek, sağlığımıza uygun olmayan bir sürü gıdadan kaçmak, bir sürü aktiviteyi yapmamaktan kaçmak ve aslında bir sürü şeyi de hayatımıza katmak. Şimdi kitapta bahsedilen temel şey şu, aslında konu asla motivasyon değil. Yani diyete motive olamadığınız için, o kendinizde o azmi, cesareti bulamadığınız için siz suçlu değilsiniz. Çünkü uzun dönemli davranış değişiklikleri motivasyonla çalışmıyor. Bunun bir bilimi var. Yani o da şu: Bir sabah uyandınız ve diyete, yani sağlıklı yaşama, adapte olmaya çok ciddi derecede motivesiniz. Ama biliyorsunuz ki motivasyon sağlayan şey o sabahın verdiği enerji. Ne doğru siz işlere gömüldükçe, odağınız değiştikçe bu motivasyon yavaş yavaş düşüyor ve siz kendinizi o kahvenin yanındaki kurabiyeyi yerken, belki birazcık kek atıştırırken buluyorsunuz. Ama bu gerçekten sizin suçunuz değil. Bizim irade kaslarımız böyle çalışıyor. Yani sabah kuvvetli, öğlene doğru azalıyor, akşam neredeyse hiç yok. Yani televizyon karşısında yaptığınız o atıştırmalıkların suçlusu aslında siz değilsiniz.
O zayıflayan irade kasımız. Peki bunu önlemenin bir yolu var mı? Evet, tabii ki var. O da davranış değişikliğinden geçiyor. Peki davranışlarımızı nasıl kolay şekilde değiştirebiliriz? Nasıl hemen diyet yapmaya başlayıp bunu böyle sonucu görene kadar, hedefimize ulaşana kadar sürdürebilir hale gelebiliriz? Gelin hemen başlayalım. Şimdi öncelikle hayatımıza adapte etmek istediğimiz şeyin çok ciddi derecede ölçülebilir bir şey olması lazım. Yani o koyduğumuz kilo vermek istiyorum, sağlıklı yaşamak istiyorum, diyet yapmak istiyorum hedefleri ölçülebilir şeyler değil. Onlar bir arzu, bir istek. Tabii ki bunu isteyeceğiz. İstemek çok farklı ama istediğimiz şeyi bir hedef ve amaç haline, yani ölçülebilir adımlar haline getiriyor olmamız lazım. Şimdi sizden ricam bu videoyu şurada durdurup koşup gidip bir kağıt ve kalem almanız. Evet, hadi bekliyorum. Aldınız mı? Şimdi o kağıdın ortasına kocaman bir tane balon çizin lütfen. Balon, bulut, neyse ne, hangisi sizin için kolaysa. Ben bulut çizdim. Ve o bulutun ortasına da hayaliniz, arzunuz, isteğiniz neyse onu yazın lütfen. Benim yazdığım şey kilo vermek. Benim arzum, isteğim şu bulutun içinde yazan şey. Şimdi sizden ricam o buluttan şöyle küçük oklar çıkartarak o buluta ulaşmanıza yardımcı olabilecek davranışları listelemeniz. Evet, yani benimki için bakarsanız kilo vermeye destek olacak davranışlar kahvaltıda yumurta yemek, çünkü beni tok tuttuğunu düşünüyorum. Her gün 20 dakika, 30 dakika yürümek, çünkü hedefime doğru giden yolda bana destek olduğunu düşünüyorum sporun. Vitaminlerimi almak, çünkü sağlığımı korumak da istiyorum aynı zamanda. Ve her akşam sebze yemeği yemek, çaya kahveye şeker koymamak, öğle yemeğinde salata yemek ve daha fazla sebze yemek gibi davranışlar belirledim ben kendim için. Siz de lütfen kendi davranışlarınızı belirleyin. Benimkiler gibi olmasına gerek yok. Eminim çok farklı, çok yaratıcı bir sürü şey bulacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken şu, seçtiğiniz davranışların yapılabilecek kadar küçük adımlardan oluşmasını sağlamak. Yani kendinize 1,5 saat spor yapma hedefi koyarsanız onu yapmama olasılığınız o kadar yüksek ki bu hedef sizin için gerçekleştirilebilir bir hedef olmayacaktır. Burada temel mantık bu hedefleri, bu adımları belirlerken yapabileceğiniz en küçüğe kadar bölmek. Yani belki sizin için spor yapmak 30 dakika yürüyüş değil de sadece 15 tane mekik çekmek olabilir. Lütfen onu da yazın. Yapmak istediğiniz davranışların hiçbirini küçümsemeyin. Hatta şöyle düşünün, ne kadar küçük olursa bu yolda o kadar etkili şekilde yürüyeceksiniz. Tamam, davranış listelerimiz oluştuysa şimdi yapmamız gereken şey bu seçtiğiniz 10 tane, 15 tane, kaç tane ise davranış üzerinden sizin yapmak istediğiniz hedefe doğru giderken en etkili olabilecek 5 tane davranışı seçmek. Bunun yanına yıldız koyun lütfen. En zor olmasına gerek yok. En etkili olduğunu düşündükleriniz. Yani mesela sizin için kilo vermenize destek olacak şey sabah kahvaltıyı atlamak ya da benim gibi kahvaltıda yumurta yemekse en etkilisi bu olduğunu düşünüyorsanız onun yanına küçücük bir yıldız koyun.
Şimdi de üçüncü adıma geçiyoruz. Bu üçüncü adımda da bu davranış listesinin içinde, yani 15 tane ise bile o davranış listesinin içinde sizin yapabileceğiniz en kolay davranışları yuvarlak içine almanızı rica ediyorum. Evet, yani 5 tane davranışı yine yuvarlak içerisine alın lütfen. Yapabileceğiniz en kolay şekilde hayatınıza adapte edebileceğiniz ve hızlıca, yani bugün belki şu anda bile yapabileceğiniz o davranışları belirlemenizi istiyorum. Evet, şimdi elimizde ulaşmak istediğimiz bir büyük hedef, o hedefe giderken kullanacağımız bir davranış listesi. Bu davranış listesinin içerisinde en kolaylar ve en etkililer var. Şimdi sizden ricam hem yıldız hem yuvarlak içine aldığınız davranışları belirlemek. Evet, bu belki bir, belki iki tanedir ama mutlaka vardır. Bu davranış, işte bu davranış sizin bugün hayatınıza hemen adapte edeceğiniz ve hızlıca sonuç alacağınız ilk davranış. Bunların 5 tane olmasına gerek yok. Hatta ne kadar azsa o kadar hızlı şekilde adapte olabilirsiniz. Şimdi bu davranışı aldıktan sonra yapmanız gereken başka şeyler var. Diyelim ki seçtiğiniz davranış sabahları uyandığınız gibi limonlu elma sirkeli su içmek. Bunun kilo verme hedefinize yürürken size destek olacağını ve çok kolay şekilde yapabileceğinizi düşündüğünüz için seçtiğiniz davranış olduğunu varsayıyorum. Şimdi bu davranışı geliştirmek için hayatınızda yapmanız gereken küçük adımlar var. Bunlardan bir tanesi bu davranışı şu anda halihazırda mevcutta olan bir davranışın hemen arkasına bağlamak. Evet, diyelim ki sabah kahvaltıdan önce çay suyu koyma gibi bir alışkanlığınız var. Çaydanlığı ocağa koyduğunuz anda bunun tetikleyici olmasını istiyoruz sizin için. Bu davranışı yaptığınız anda hemen gidip limonlu ve elma sirkeli suyunuzu için. Bu davranış bu davranışa bağlandığında bilim diyor ki bunları birbirinden ayırmak çok daha zor oluyor. Yani bu her gün yaptığınız rutin olduğu için ve bu bugün geliştirmek istediğiniz davranış olduğu için davranışı birbirine bağladığınızda bunları ayırmak çok da kolay olmayacak. Yani sonuçta elinizde her gün yaptığınız rutin davranış ve gerçekleştirmek istediğiniz davranış birbirine bağlı şekilde sonsuza kadar devam edebilecek. İkinci önemli nokta bu birbirine bağlantının aynı mekan içerisinde olması. Yani içmek istediğiniz limonlu su ve bağlamak istediğiniz davranış diş fırçalamaksa bunları birbirine bağlamak çok kolay olmayacaktır. Çünkü diş fırçalamayı banyoda, limonlu suyu genelde mutfakta içiyorsunuz. O yüzden az önce verdiğim örnek gibi davranışın geliştiği yer önem taşıyor. Yani lütfen iki davranışı birbirine bağlarken var olan davranışınızla gerçekleştirmek istediğiniz davranışın aynı oda içerisinde gerçekleştiğinden emin olun.
Bundan sonra yine bilimsel bir gerçekle devam etmek istiyorum. Bilim diyor ki davranışları ceza ile değil ödülle geliştirebilirsiniz. Yani bir davranış geliştirmek istediğinizde elinize vurmakla değil sırtınıza vurmakla motive oluyorsunuz. Bu yüzden geliştirmek istediğiniz davranış her neyse onu her yaptığınızda kendinizi kutlamak çok önemli. Kitapta bu duygu parlamak olarak adlandırılıyor. Yani şöyle, hani böyle bir şey başardığınızda, bir sunumun üstesinden geldiğinizde, çocuğunuz yüksek not aldığında ya da kendiniz için önemli olan bir hedefe ulaştığınızda hissettiğiniz o duygu var ya, hani böyle omuzlarınızı yükselttiğiniz, kendinizi çok güçlü ve mutlu hissettiğiniz duygu. İşte onu o en küçük davranışın bile arkasına koyduğunuzda beyniniz o davranışı yapmak için, o davranışı tekrar yapmak ve o duyguyu tekrar hissetmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani bu noktada yapmanız gereken şey rutin davranışın arkasına geliştirmek istediğiniz davranışı bağlamak ve sonuna bir kutlama eklemek. Mesela benim için kutlama, evet başardım demek. Yani yumruğumu havaya kaldırdığımda kendimi daha mutlu ve daha parlak hissediyorum. Siz de kendiniz için kendinize özel olan o kutlama duygusunu bulup geliştirmek istediğiniz davranışın hemen arkasına da onu ekleyin, olur mu? Bundan sonra ise yapacaklarımız çok basit. Bu davranışı sürekli tekrarlamak. Evet ama 21 gün, 60 gün gibi kesin rakamlar yok aslında davranış geliştirme biliminde. Davranış geliştirme bilimi sayılardan bağımsız olarak duygularla çalışıyor. Yani siz o parlama duygusunu ne kadar yoğun hissederseniz onu o kadar az yapsanız bile o bir davranış olarak, bir rutin olarak hayatınıza yerleşmiş oluyor. Yani 21 gün, 60 gün gibi sayılarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece duyguyu davranışa o kadar yoğun şekilde bağlamalısınız ki bu artık hayatınızın bir parçası olmalı. Beyniniz o mutluluğu hissetmek için o davranışı yapmak istemeli. Limonlu sirkeli su içme davranışını hayatınıza adapte ettiğinizi hissettikten sonra sürekli bir kutlama yapmanıza tabii ki gerek yok. Bundan sonra davranışı kırdığını düşündüğünüz zamanlarda, yani 5 gün limonlu sirkeli suyu içmediğiniz zamanlarda ve sonrasında tekrar başladığında yine o kutlamaya dönerseniz hayatınızdan davranış çıkmadan tekrar kurtarmış olursunuz. Bu noktadan sonra da yine küçük tablolarımıza geri dönmenizi istiyorum. Birinci davranışı geliştirdikten sonra ikinci o yıldızlı ve yuvarlak içerisindeki davranışınıza geçin. Ve bunu bu listedeki bütün davranışlar bitene kadar tekrar edin. Yani her bir isteğinizi seçip bunu bir rutine bağlayıp sonrasında kutlama ekleyin. Ve sonunda ulaşacağınız yer neresi biliyor musunuz?
O hani en başta kurduğumuz hayal var ya, kilo vermek, sağlıklı olmak, sizin için o hayal neyse o davranışların hepsi birleştiğinde sizin o hayale ulaşmanızı sağlayacak. Çünkü aslında hedefe bakarak gidilmiyor, hedefe yürüyerek gidiliyor. Dolayısıyla bu davranış listesini gün gün, saat saat nasıl istiyorsanız hayatınıza adapte ettiğiniz zaman o hedefe doğru yürüdüğünüzü bile anlamadan hedefte bulacaksınız kendinizi. Bu böyle diyet listelerinden, işte gramlardan, tartılardan, makrolardan, ketojenik beslenmeden, aralıklı oruçtan farklı bir video olsun istedim. Çünkü bu aslında bunun temeli. Bu aslında sağlıklı yaşamanın, hayatınızda o diyet felsefesini geri atarak bunu bir hayat felsefesi haline getirmenin temeli. Bunun temeli sağlıklı yaşamı davranış haline getirmek. O yüzden bu videoyu çektim. Umarım bu video bu yolda yürürken size destek olur ve işinize yarar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız da videolarımdan oradaki küçük zile dokunmayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı alışkanlıklar geliştirin.